Darbeler ve sosyal medya denince aklımıza darbe esnasında sosyal medyanın kullanımına ilişkin bir bilgilendirme olacağı gelmişse arkadaşlar, <clears throat> konuyu bu kadar dar kapsamda ele almayacağımı baştan belirtmem gerekir. Asıl kapsam darbeden çok önce başlayan ve darbe sonrasında devam eden adına toplum mühendisliği dediğimiz kavramın pratikte on beş Temmuz sürecinde nasıl aktive edildiğini ve bundan sonraki süreçlerde de nelere dikkat edilmesi gerektiğini konumuzun içerisinde işleyeceğiz. Sizlere canlı yayında konuşmacı olmayı isterdim ancak görsellere olan ihtiyaç nedeniyle bu şekilde bir yayın planlamak zorunda kaldım. Öncelikle özür diliyorum. Canlı yayını daha çok tercih ederim normalde, zira doğaçlama ve eş zamanlı gelişen yeni düşünceleri de ifade etme fırsatı verir. Canlı yayın bu nedenle çok etkilidir. Hele ki seyirci ve tartışmacılarla karşılıklı olarak etkileşim mümkün olduğunda açıkçası çok daha etkilidir. Her neyse ki bu anlatımda da mümkün olduğunca doğaçlama ve belli bir metne uymadan görsellere odaklanarak sizlerin karşısında olmayı umuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sözlerime Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak istiyorum. Konumuza geçelim. Öncelikle sosyal medyayı bir insan ya da bir insanın telefonun diğer ucunda bir insan olarak düşünelim. Tek farkı konuşmacının karşısında tek bir muhatap yok ve çoğu muhatap sadece okur ya da dinler. Çok az sayıda izleyici, dinleyici karşı mesaj iletme gayretinde olur. Bu aslına bakarsanız bu eksikliğine rağmen bir çeşit birebir iletişim türüdür. Ama sonuçta bir kişi ya da kişiler belirli bir mesajı başka bir kişi ya da gruba, topluma ulaştırmakta ve bu, bu açıkçası mesajın içeriğine bağlı olarak bir amacı gerçekleştirmektedir.
Bu amacı gerçekleştirmek için kullanılan haberler, haber kaynakları, bunların üretildiği yer ve sunulduğu yer bir mutfak olarak sosyal medya olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu mutfağın nasıl çalıştığına bir bakalım arkadaşlar. Eğer art bir niyetiniz varsa ve toplumu bir şekilde bu niyetinizin doğruluğuna inandırmak istiyorsanız bir ikna süreci gerektirir. Bu ikna sürecinde özellikle karmaşık bir yapı içerisinde insanların çok kolay sizin art niyetinizi anlamayacağı, içinde bazen doğru haberlerin yer aldığı, bazen de arasına insanların algısını değiştirecek çoğu zaman yirmi beşinci kare dedikleri veyahut da subliminal dedikleri mesajları ileterek bir süreci başlatmanız gerekir. Evet, darbenin mutfağı sosyal medyada işte bu sürecin pişirildiği ve sosyal medya kullanıcılarının yemesi diyelim, yani kelime bu olsun, yemesi için sunulan porsiyonların hazırlandığı yer. Bunun için bir haber kaynağı, yani mutfak gerektiği için sosyal medyaya biz bir mutfak diyoruz. Burada hedef kitle tarafından görülebilecek şekilde, algılanabilecek şekilde ve doğru olduğuna kısa sürede karar verecekleri şekilde toplumsal geçmiş planları da hesap ederek haberler üretirsiniz. İşte bunun ilk kullanım alanı, yani sizin, sizin derken darbecilerden bahsediyorum. Toplumu ikna edebilmek için toplumun inanmaya hazır olduğu ve çocukluğundan itibaren zihinlerinde kodladıkları şartlanmış öğrenmeleri kullanırsınız. İşte biz buna naif gerçekçilik diyoruz arkadaşlar. Belirli bir kültürde iseniz, belirli bir mezhepte iseniz, belirli bir inançta iseniz, belirli bir toplumun üyesi iseniz ve siz bu çevrenizin etkileşimiyle zihinlerinizde kullandığınız ve doğruluğuna her zaman inandığınız konuları temel seçerek sosyal medyanın içinden sizlere bir haber üretir bu örgütler. Sizin hemen inanabileceğiniz ve zihninizde acaba diyeceğiniz kaynakları bulmakta da çok zorlanmazlar. Hele ki bizim gibi ülkemizin kültürel yelpazesini düşündüğünüzde bu çok kolaydır. Mesela Atatürk hassasiyeti yüksek bir toplum olduğumuz kesinlikle doğru olduğu için Atatürkçü kisvesi altında profillerle istediğiniz zaman arasına serpiştirebileceğiniz yalan haberlerle doğru haber salatası içerisinden sizlere bir subliminal mesaj vermeyi genelde en çok tercih ettikleri yöntem olarak gözlemliyoruz arkadaşlar. Bir de bunları Kendi, kendi içlerindeki bizzat özel yetiştirdikleri ve her türlü propaganda ve dezenformasyon için eğitilmiş, gerçekten eğitilmiş tetikçilerinde kullanarak topluma o alttan gelen mesajları daha ciddi boyutlara taşıyacak ve insanlara acaba dedirtecek şüpheler vermeye başlarlar. İşte biz buna örüntü diyoruz arkadaşlar. Yani bir kısım hesaplar bir şeyi pompalamaya başladığında, bir de etki ajanları bunu destekler niyette bir şeyler söylemeye başladığında işte biz bu örüntü bir yere gidiyor, bir şey olacak deriz. Ta on yedi yirmi beş darbe girişiminden itibaren on beş Temmuz iki bin on altı o kanlı ve iki yüz elli bir canımızı yitirdiğimiz şehidimizin olduğu o kanlı güne kadar bu süreci bu etki ajanlarıyla ve kendilerini toplumun değerlerine saygı gösteren profillermiş gibi gösteren ve insanların kendi değerlerine ve normlarına göre haberler yaparken aralarına ser-, serpiştirdikleri ve etki ajanlarının kullanımına yönelik olarak sundukları haberlerle toplumun on beş Temmuz'da bu şekilde hazırlanabileceğine ve kendi hainlerinin üniforma giymiş şeklindeki örgüt üyeleriyle o gece yapacakları darbe girişimine toplumun da destek vereceğini hesap ederler. Ettiler de. O geceki başarısızlıktan sonra anladılar ki Türk toplumu bu şekilde batıda eğitildiği şekliyle etki ajanlarının çok kolay avlayamayacağı asil bir millet olduğunu çok acı öğrendiler. Tek üzüntümüz iki yüz elli bir vatandaşımız şehit oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Gazilerimize herkesin önünde teşekkür ediyor ve onları saygıyla selamlıyorum. Bu saatten sonra her bir Türk vatandaşının dikkat etmesi gereken bu şehitlerimizin ve canlarını hiçe sayan gazilerimizin emaneti olan demokrasimizi korumak için bu örüntülerin tekrar varlığının farkına varmalarıdır. Arkadaşlar, süreç hiçbir zaman sona ermez. Hele FETÖ gibi ve bizim coğrafyamızda bir Türk varlığının dünyaya verdiği rahatsızlık var olduğu sürece bu örüntüleri takip etmek ve olası tehlikelerin de farkında olmamız gerekir. Bunları dışarıda aramayın arkadaşlar. Hiçbir zaman düşmanınız elinizi gözünüzün üzerine koyarak, ufka bakarak arayacağınız bir düşman olmamıştır bu millette. Genelde ayağınızın, burnunuzun dibindedir ve başlar. Bir şekilde tetiklenir. İlk önce yine on yedi yirmi beşten önce ve sonrasında olduğu gibi Doğru haberlerin arasına Atatürkçü ya da milliyetçi söylemlerle beraber bir yirmi beşinci kare ifadeyle işte suçlular, kaçacaklar gibi insanları etkileyecek, acaba dedirtecek hamlelere başlarlar. Daha önceki siyasilerin düştüğü hatalar, muhalefet siyasilerinden bahsediyorum, aynı şekilde düşmeye devam ettiklerinin örneğini de yakın zamanda gördük. Yine başladılar. Kaçacaklar vesaire diye. Şimdiki hedefleri ise daha demokratik bir anayasayı engellemek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını, bekasını, huzurunu ve en önemlisi ve en önemlisi arkadaşlar barışını koruyacak olan anayasanın bir şekilde engellenmesi gerektiğine karar vermiş bir güruh olarak karşımıza çıkıyorlar. Ve ne yazık ki alet olanlar da bir şekilde kendilerini göstermeye başladılar. Bu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin yıllık devlet aklıyla küçük hesaplar peşindeki ama büyük oyunlarla bunu destekleyen örgütlerle mücadele etme konusunda eskisi gibi çok da sabırlı davranacağını zannetmiyorum. iki bin on üçte başlayan ve iki bin on altıda sona eren, sona ermediğini ben ifade ediyorum ama sona erdiğini söyle, sona erdiği söylenen bu darbe sürecinin hala devam ettiğini ve bir şekilde gerektiğinde Suriye, gerektiğinde anayasa, gerektiğinde ekstra herhangi başka bir şeyle destekleyerek ülkemizin bölünmez bütünlüğüne, demokrasimizin şanına saldıracaklar, saldıracaklar, saldıracaklar ve biz bunu unutmayacağız arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir vatandaşına sesleniyorum. Atatürkçü kisvesi altında, milliyetçi söylemler kisvesi altında ya da sosyal demokrat kisvesi altında ya da barışı ve evrensel insan haklarını savunduğunu söyleyen kisveler altında devletinize karşı söylenen her sözün altından bir FETÖ'cü çıkacağından adımız gibi eminiz, araştırmadan hiçbir şeye inanmayın. İletişim Başkanlığı her gün dezenformasyonla mücadele bülteni yayınlanıyor, yayınlıyor. İçinde çoğu insanın inanmakta zorluk çekmeyeceği, çok kısa vadede inanacağı yalanların ne kadar tehlikeli boyutlarda olduğunu gösteren örnekler de var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni biz sokaktan toplamadık. Milletimizi biz sokaktan toplamadık. FETÖ'cü gibi, bölücü terör örgütü gibi ve bunlara özenen yurt dışındaki hamileri gibi insanların tuzağına düşmeyen herkes vatani görevini yapmış demektir. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Allah bir daha bu memlekete ne bir darbe ne de bir savaş göstersin diyor. Sizlere selam ediyorum. Allah'a emanet olun.